Evet, bugün sizlerle Poppy Playtime oynayacağız.
Çoğu kişinin sevdiği oyun olan Poppy Playtime Samet Karataş tarafından bug'a
Diğer bölüm. Evet, bu bölümde.
Hop, ben bunu tamam.
Evet, sonuncu bölüm.
Ben karşı tarafa
Görüyorsunuz. Ve dün videomu çekmiştim. Ve bir de bazı konuşuyor.
ama
Tamam. Tamam. Oyun kasası umurumda değil.
aranızdan çoğu kişi soracak bu hileyi diye göstereyim arkadaşlar.
Evet, burada da bir not var. Evet.
Bakın buraya geliyorsunuz. Burada şöyle sarı bir oyuncak var.
Yani bir baksanıza.
Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunun hemen sağında uçan tüp var arkadaşlar. Bakın uçuyor. Veya sadece bende uçuyor bilmiyorum ama uçuyor arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Uçan bana tüp var.
Kimle geliyor?
Bakın
<gasps>
ama Türkler uçuyor bakın. Uçan tüp uçuyor. Eğer bu şu an vallahi kesinlikle bence söyleyeyim.
Hadi. Aha.
Aynen öyle.
Ne oluyor lan? Bağırma.
Ama hileyle kendi emeğimle o yüzden
Bağırıyor lan. Öyle değilsin lan.
ben bunu almam lazım. Alınma lan. Aa, alınmıyor ama. Oyuncağı almak. Yok, oyuncağı almak yasak.
Oy.
Arkadaşlar oyuncakları istediğim yere götürüyorum şu anda. Sizler de görüyorsunuz. Dur bakalım şöyle yukarıya çıkalım. Bakalım. Aa, şurada da bir düğme var.
Ölmekten karnı cam gibi.
Ona basmam lazım galiba. Aynen bir düğme daha var. Ona da basalım dur. Lan şunu çekemiyorum.
Aha bir işte bunu da görmüştük.
Hah, gel buraya gel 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 gel. Çık yukarı çık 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 çık. Heh, şunu çekelim abi.
Tamam, Poppy'yi kurtaracaktık değil mi?
Hop bam. Aynen öyle. Çok güzel.
Onsuz olmaz.
Başka neler var?
Hadi hadi.
Aa, şurada sarı düğme var.
Hadi gidelim.
Ona da basalım. Başka düğme var mı?
Çok acil durum.
Herhalde yukarıda var arkadaşlar.
Başka da var.
Başka düğme var da. Yukarıda var herhalde. Yukarı çıkmamız lazım bizim. Yukarıya çıkalım. Çık yukarı çık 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 çık.
Burası değil.
Aha şurada bir düğme daha var. Ona da basalım. Oldu mu? Oldu galiba. Aa, bir tane de şuna basacağım herhalde. Şöyle. Oldu mu? Aa, basamıyoruz. Aa, bastım. Hop, aha bir tane oyuncak aldım. Bir tane oyuncak aldım şu anda arkadaşlar. Evet şimdi aldığımız oyuncakları kullanacağız arkadaşlar. Hemen şöyle seri bir şekilde gelelim. Aynen buraya koyacağız. Bam koydum. Açıl susam açıl. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Ben geliyorum. Babanız geliyordur. Aç kapıyı. Açtım. Evet burada neler var? Burada kesin kötü şeyler olacak. Neyse tamam. İçimden bir ses kovalanacağız diyor bana ama neyse. Tamam sağdan mı gidelim soldan mı? Bence sağdan gitmeliyiz.
Bu Mommy da.
Sağda başka bir şey yok. Bura nere?
Diyece tamam.
Aha sağdan gitmeliyiz. Doğru mu? Aynen. Burada ne yapacağım? Burada ne yapacağımı bilmiyorum. Dur bakalım. Neler var burada? Elektrik var.
Aha, şifremize geldik.
Ha buraya elektriği bağlamamız lazım. Elektriği nereden bağlayacağız?
Şifreleri de biliyorum galiba.
Arkadaşlar burada elektriği açacak pek bir şey bulamadım. Galiba borunun diğer tarafına gitmemiz lazım. Şurada bir şeyler olabilir mi? Aynen galiba buradan gideceğiz. Burası da.
Şifre 1, 2.
Burası bayağı güzel lan. Burada aynen. Burada galiba var. Aa, ne var burada?
Açalım bunu.
Şurada elektrik var. Tamam şunu al. Aa, alamadım. Aa, elektrik alınmıyor. Aa, elektriği alamıyorum. What? Aa, bir dakika. Elektriği buraya vereceğiz. Doğru. Elektriği buradan almayacağız.
Tamam, yaptık, hadi gidelim.
Elektriği buraya vereceğiz. O zaman karşıya geçelim.
Evet, kaydırak da var.
Şöyle hop hop. Tamam karşıya geçtim.
Buradan insek ne olur? Parkur yapalım.
Elektrik var mı burada? Evet burada elektrik var arkadaşlar bakın.
Parkur yapamıyoruz.
Nasıl alacağız bunu? Şöyle alacağız herhalde.
Buradan geleceğiz. Şöyle. Hop. Aa bakın arkadaşlar açtım.
Daisy?
Çok güzel. Ama burada bir şey eksik. Burada kilit var. Buradaki kilidi nasıl açacağım?
Ben bunu geçmiştim.
Burada bir tane kilit var. Kilidi nasıl açacağım? Bakın kilit var burada.
Dünden beri de manyak şeyler de yaptı.
Nasıl ya? Galiba kilidi açmak için bir tanesini yakmam yetiyor. Bir dakika durun bir. Kilidi hop açıldı mı? Açılmadı. Kilidi sadece şununla açıyoruz galiba. Dur bir. Şöyle. Aynen aynen tamam aynen. Kilidi sadece buradakiyle açıyormuşuz. Hop hop hemen şöyle alalım. Al. Ve elektriği şuraya bağlayacağız değil mi? Aa tamam, buradaki kapıyı açtım. Güzel. Buradaki kapıyı açtım. O zaman elektriği buraya taşıyabiliriz galiba değil mi? Evet dostlar devam ediyoruz. Elektriği bağladım ve ne oluyor? Burada bir şey oluyor. Aa vallahi burada bir şey oluyor. Aa kapıyı açtık. Tamam şuradaki kapıyı açtık galiba. Ama oraya nereden gideceğim? Oraya şuradan gideceğiz galiba değil mi? Şuradan. Aynen buradan gideceğiz.
Şifremizi bir bakalım.
Kapıyı açtık güzel. Aa, oğlum aşağıya düştüm. Ne oluyor lan? Oğlum korktum yemin ediyorum aşağıya düşünce. Tırstım birden. Kesin karşıma canavar çıkacak değil mi? Kesin.
Değil bu.
Aşağıya düştüm çünkü. Aa dur yukarıya. Aa! Gene geldi ya. Gene geldi ya. Gel.
Kırmızı sarı, kırmızı mavi.
Gel kapışalım. Gel. Senden korkmuyorum. Gel. Gel kapışalım. Gel. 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 Ağzına vururum seni. Oğlum bak. Bana öyle şekil şukul yapma. Bak. Oğlum takipçilerimin önünde rezil ederim seni bak. Ne var lan? Ne var oğlum? Ne? Aa ne yapıyor? Kapıyı açtı. Koş. Koş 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 koş. Hop. Hop. Parkur. SK'da parkur. Koş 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 tamam.
Dur bir dakika. Başka da gördüm.
Saklambaç oynuyoruz galiba. Kaç dedi bana. Koş koş koş. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Koş koş koş. Aşağıya iyi atladım ama bayağı zaman kazandım oradan bence. Dur koş bakalım nereden gideceğiz?
1,
Kesin şuradaki merdivenlerden çıkacağız. Koş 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 koş. Duvardaki delikten atla, duvardaki delikten atla. Gir içeriye hemen. Peşimden şu an canavar geliyor değil mi?
2, 4.
Adım gibi eminim peşimden şu an canavar geliyor. Hop buradaki delikten gir.
Yaptık hadi bakalım.
Şöyle. Çok güzel, çok güzel.
Başka şey yapsaydık. Evet, harbiden yapayım lan. Bu kadar mı oyun? Özgür kalıyoruz. Uy. Oyun bitirdiğime pişman olmadım. O ne lan? Miau miau miau. Miau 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 miau. Bitirdim. Miau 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 miau. Baksana. Wow. Wow. Look at the... Neyse yaptık hadi bakalım.
I was so scared she'd put me back in that case.
Oh.
But you saved me. You're perfect. Too perfect to lose.
Mükemmel. Kayıp mükemmel.
I'm sorry. I can't let you leave.
Ne yapıyorsun papi? <gasps>
I've never met anyone like you.
Özgür kalmayayım mı?
Do you know how long I've been stuck in that case?
Anladım. Beni burada hapis kaldıracağım.
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Time to figure out exactly what I would do when free.
Lan neden?
We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will.
Ne yapıyor?
What?
Ne oluyor lan? Bu kadar mı? Burada gideceğiz mi? Çarpacağız mı? Kapıya daha kadar kötü şeyler gelsin lan. Ben ne istiyor lan? Yapayım lan. Her şey. Aşağı mı iniyoruz? İniyoruz lan. Olamaz. Aa! Hayır. Hadi. Hayır. Aa! Oo. Evet, ezildik. Yok artık. Dur bir dakika. Hala.
Bir şey deneyebilir bence, değil mi? Ama yapmıyor.
Chapter 2. Flee and New. Aa. Evet. Galiba 3. bölümümüzün bir sonu olacak. Peki nasıl bir çıkış olacak? Hı? Yeah. Neyse.
Yazayım lan.
Evet, ikinci bölümü de bitirdim. Pişman olmadım.
Arkadaşlar
Yeah! İkinci bölümü de bitirdim lan.
kafalarına vuracakmışız. Öyle söyledi televizyon. Eyvallah televizyon, adamsın, tamam. Deliklerden
Ve bu da var. Bu zaten bitik. Bu oyun normal değil. Saçma. Görmek istemezsiniz, değil mi? İstemezsinizdir. Ve burada da
başka gelen var mı? Başka gelen var mı? Aa, şuradan da geliyor. Hop, ona da vurdum. Var mı başka gelen? Oğlum bir sürü delik varmış lan. Kolay zannettim ben bunu. Bitmiş kolay. Oyunda bir sürü delik var. Aa, şuradan da geliyor. Hop, ona da vurdum.
Bak bunlardan en iyi biri.
Başka var mı? Başka var mı? Aa, şuradan da geliyor. Gel buraya. Hop, ona da vurdum. Başka var mı?
Bu burada kalsın.
Aa, geliyorlar, her yerden geliyorlar.
Bak şu daha iyi.
Hepsine vur. Şuradan da geliyor galiba. Hop lan, arkamdan geliyor mu? Lan lan, çok korkunç. Çok korkunç. Ben bunu kolay zannetmiştim. Çok korkunç. Durdurdum oyunu. Oğlum vallahi korkunçmuş lan bu.
Dondurmayacağım tabii ki de bir şey yok. Tamam.
Tabii burada devam edelim.
Ah geldi.
Bu oyunu başlatmak, bu da oyunun. Sen hala devam edeceksin mi? Devam edeceğim.
Okey.
Tamam. Bir dakika.
Bu oyun niye bu kadar zor? Buradan da iki tane geliyor sanki. Dur bakayım.
Eğer mal... Tamam.
Aynen buradan da geliyor.
İş yapmayacağım. Kolu çekmeyeceğim.
Ona da vurdum.
Ne oldu?
Şuraya dönelim. Burada bir tane var. Hemen ona vuralım.
Bekliyorum.
Bir tane var.
Hı, buradayız. İşte, dur bir dakika. Aa, Bonzo Bunny. Kedi. Aha. Bak bu da var. Olması gereken şey. Ha, burasıymış. Bu arada kasıyor değil mi?
Yemin ederim. Aa, kaç kere öldüm yani.
Ne oluyor lan?
İlk defa öldüm ama siz sıkılmayın diye öldüm. Yerleri göstermedim, merak etmeyin. Ve fazla da korkmadım yani. Merak etmeyin. Ama çok sinir bozucu. Ne bakıyorsun lan, ne istiyorsun?
Ne? Gel lan. Buraya. Oğlum tamam. Hadi değil miyim? Tamam şimdi Mommy vardı. Evet öldü.
Ama tabii siz izlerken siz rahatsız olabilirsiniz.
Bayağı büyüktü.
Aha ne oluyor? Bir şey geliyor oradan. Ne o? Aha Huggy Wuggy geliyor. Öldük galiba arkadaşlar.
Evet.
Hey, hey. Gel. Hey, selam. Aa yok, bu kisi kisi. Kisi kisi miydi? Adı neydi?
Serbest miyiz? Ha tamam. Aa, kapı kapandı.
Evet, onu indirmelisin.
Size özel bir şey gösterecektim. Buraya basabiliyor muyuz?
İndir. Eyvallah, teşekkür ederim.
Aa, bazı da çıkıyor.
Sen var ya adamsın adam. Sen en kral adamsın, seni seviyorum. Sen var ya Wugi'den daha iyisin.
Kağıtlar nerede? Kağıt toplayalım.
Sen cansın. Teşekkür ederim. Dur onu kovalayalım, o kaçıyor.
Burada elektrikler ve oyunumuzu bitiriyoruz tabii.
Kaçıyor. Lan kaçma. Kaçma. Gel lan buraya. Nereye kaçıyor? Koş. Nereye gitti? Yok oldu lan. Az önce buradan gitmişti. Yok oldu. Vallahi yok oldu. Bu işin içinde bir şey var. Vallahi nasıl yok oldu lan o? Lan buradaydı, buradaydı. Buradaydı o. Nereye gitmiş olabilir? Yok oldu az önce gözümün önünde. Neyse bu ne? Hop hemen alalım bunu. Ne yapacağım bunu? Şuraya. Şuraya koyacağım değil mi? Aa aynen. Hop. Al bakalım.
Zaten biliyorum.
Aa kapıyı açtım. Bunu da alayım, ne olur ne olmaz. Burada ne yapacağım? Aa burada başka elektrik şeyi varsa onu da açalım.
08502.
Dur bakayım. Aa şurada elektrik var. Aç.
Aa,
106.
aa şurada vagon var. Onu çekeceğiz galiba. Dur bir. Hop çekiyorum. Şunu mu çekeceğim? Gel. Aynen bunu çekeceğim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Treni çekiyorum şimdi. Dur bakalım gel. Buradan elektriği. Ha, galiba sola götürmemiz lazım arkadaşlar.
Sen kurtarmayacağım lan.
Tamam. Ama elektrik lazım. Elektriği nereden alacağız?
1 3 2 4.
Elektriği şuradan alacağız. Tamam. Hemen şöyle elektriği alalım o zaman. Buradan aldığım elektriği şuraya vereceğim.
1 3 2 4 değil mi?
Orası açılacak. Sonra buradan elektriği alacağım. Kapı kapandı lan. Hop hop. Hop elektriği aldım. Tamam. Buradan aldığım elektriği şuraya vereceğim. Sonra buraya geleceğim. Sonra da buradaki elektriği vereceğim. Değil mi? Aynen şöyle. Abi ben çok zekiyim lan.
Did you kill her?
Ama oyun çok sinir bozucu. Evet. Kusura bakmayın.
Good.
Güzel ama bazen çok sinir bozucu olabiliyor.
I'll board the train.
Şu an oyun eğlenceli. Şu an gerçekten oyun eğlenceli ama bazen cidden çok sinir bozucu olabiliyor.
We need to leave.
Neyse. Şimdi iki tane elektrik var. Kalmamız lazım. Onu nasıl yapacağız? Allah Allah, nasıl yapacağız onu? İki tane elektrik var arkadaşlar. Ama burada da elektrik şeyimiz var. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum ama deneyeceğim. Şimdi o zaman geliyoruz. Şuradan elektriği alıyoruz abi. Elektriği aldım arkadaşlar. Geldim buraya. Sonra buraya elektriği şuraya verdim. Sonra şuradan elektriği aldım. Şuraya verdim. Tekrar buradaki eski elektriği aldım. Onu da buraya verdim. Oldu tamam. Gel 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 gel.
Uy.
Kapı kapanacak gel. Gel. Lan çek. Çek çek çek. Eyvah kapı kapanacak. Aa kapanmadı kapı. Tamam bir şey olmaz. Güzel. Vagonu getirdik arkadaşlar. Vagonun gözleri beni zannettim. Gözleri baksanıza.
Sonra şimdi bulacak bir yer bulmam lazım.
Gel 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 gel. Bunu buradan aşağıya yapacağız mı? Galiba bunu buradan aşağıya yapacağız. Buradan aşağıya.
Ya ben kapı açılsın.
Abi gel buna. Aa yeah, biz de arkasına girelim.
Tamam. Poppy Playtime'da bir tane birinci bölümü bitirdim, ikinci bölümü aa, ikisinden de bitirdim lan.
Aa yol açtık galiba. Galiba yol açtık arkadaşlar. Tamam tamam biz yol açtık arkadaşlar. Buradan gitmemiz lazım aynen. Biz treni kullanarak buradaki çantaları kırdık galiba. Şimdi buradan gideceğiz. Hadi bakalım gidelim. Aa oyuna başladık, geri geri geldik tamam. Şimdi galiba buradan üçüncü oyunu açacağız aynen. Üçüncü son oyun galiba arkadaşlar. Üçüncü oyundan sonra galiba oyun bitiyor diye biliyorum ama yanlış da biliyor olabilirim. Geri çekelim. Hop. Çek çek. Üçüncü oyun gelsin.
Yaptım lan.
Aha başlıyoruz.
Şunları kullanmadım, evet. Doğru, doğru, doğru.
Son oyun, bitiyor oyun. Yanlış duymadıysam son oyun ise heykel oyunu.
Bunlar doğru lan. Hepsi doğru.
Oyunu arkadaşlar, heykel oyunu. Aha. Lan ne oluyor lan? Buradan gitmem. Aa tamam ben atacağım. Hop. Diğer elini de kullan, diğer elini de kullan. Hop çek. Allah. Çek çek.
Hayır.
Hop hadi bakayım devam.
Evet.
Aşağı gitmemiz lazım. Hayır gel gel gel. Bu daha zor.
Ya adım gibi eminim. Kesin bu diğerlerinden daha korkunçtur ama biz yaparız.
Yerdekilere bakayım.
Evet, biz yaparız arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Biz ki SK ordusu bunu başarabilir.
Aha.
Evet, burada.
Aa evet, ondan almıştım.
Burada ne var? Kesin aniden üzerime canavar atlayacak bu arada.
Kismisi. Mommy.
Aa, bu ne? Elektrik devresi var burada.
Başka almadım.
Aa, bu
Neyse. Vallahi oyunu bitirdik ve.
bir dakika.
Tamam da.
Burada herhalde.
Ne yapacağız? Şuradan bile gittik.
Koş koş. Tamam. Sanki bir şey yapıyoruz.
Yani vallahi şeyi bitirdik yani.
Oradan elektriği aldım. Aşağı.
Değil mi?
Sonrasında gittik buraya şöyle bir dolanalım.
Hoşça kalın.
Tamam.
Ama Poppy yine de beni öldürüyor. 1, 3, 2, 4. Evet, her şey yapabiliyorum lan. İyi ki de zekiyim.
I was so scared you'd put me back in that case.
Ne oluyor lan?
But you saved me.
Bir şeyler Bir şeyler yürüyor şu an.
You're perfect. Too perfect to lose.
Bir şeyler bana doğru yürüyor sanki.
I'm sorry. I can't let you leave.
Yürüyor lan. Böyle vıcık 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 bir şeyler
I've never met anyone like you.
Bir şey.
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right.
Arkadaşlar.
Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable.
Ağzına
We will.
ne yapıyorsun oğlum?
What
Bu da.
Korkutacağım ha?
Ha, bu da ne diyor?
Allah'ın solucanı.
Hı?
Senden mi korkacağım lan? Gel buraya gel.
Evet.
Durdurduk. Size anlatıyorum. Koşacağız. Yaptığı zaman hareket edersek ölüyoruz arkadaşlar. O yüzden ışık yandığı zaman durmamız, ışık parlıyor yandığı zaman. Tamam.
Aa, o ne lan? Ha, bir şey değilmiş. Açılmıyor mu? Dur yapmasana o. Ev.
Hayır. Hayır. Oyun başlasın artık. Koş, daha hızlı gitmiyor mu bu? Solucan geldi. Oğlum geldi solucan. Daha hızlı gitmiyor mu bu?
Evet.
Öleceğim şimdi. Hadi ışık sönsün. Koş. Koş. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Koş. Koş daha hızlı. Abi ışık yandı gene ya. Abi daha hızlı gitmem lazım. Solucan geldi. Hadi. Hadi. Öleceğim. Ha, geldik. Geldik, sıkıntı yok. Ha, lan gene ışık yandı.
Neyse video.
Yeter, solucan geldi.
Hoşça kalın.
Solucan. Koş. Hadi ışık.
Hoşça kalın. Bu arada video bu kadar zaten.
Koş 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 koş. Bak gene ışık. Allah belanı versin ışık.
Bye bye.
Öleceğim şimdi. Hadi.